Pişman olacaksın. Eğer bir gün pişman olacaksan, bil ki hayatının en güzel yılları olan gençliğinde namaz kılmadığın için pişman olacaksın. Gençliğin Allah'ın Celle Celaluhu sana verdiği en kıymetli sermaye. Bugün kılmadığın her namaz, yarın hasretini çekeceğin bir fırsat olacak. Çünkü namaz Allah'a Celle Celaluhu açılan kapıdır ve o kapı ölüm gelmeden önce çalınmalıdır. Halbuki namaz neticesiz midir veyahut ücreti az mıdır? Son pişmanlık fayda vermeyecek. Gençliğini ve ömrünü namazla bereketlendir. Selam ve dua ile.